Hediyeleşmek istedim. Bakalım bu kutunun içine sizler için neler koymuşum. Öncelikli olarak tabii ki de bu setin içine kendi markam olan Canım Feminaro'yu koymazsam asla olmazdı. Siyah nokta karşıtı toniğini bırakıyorum. Güneş kremini bırakıyorum. The Fine Organics'in bu tüy inceltici sütünü bırakıyorum. Golden Rose'un bu terakota allıklarından bırakıyorum. Ben makyaj malzemelerine de çok sadık olduğumu fark ettim. Günlük sürekli elimin altında olan ve kullanmaktan asla bıkmayacağım o fondöteni bırakıyorum. L'Oreal'in True Match fondöteni. Bu temizleme köpüğünü bırakıyorum. Biraz kozmetiğe girelim istiyorum. Maybelline'in mat rujundan bırakıyorum. Bordo sevenler, koyu renk sevenler bu ürüne bayılacak. Böyle minik testerler bırakıyorum. Rocher'in en sevdiğim ürünlerinden biri olan ve sürekli stokladığı şu dudak balmlarından bırakıyorum. En güzel rengini bıraktım. Daha güzel kombolar bekliyorum sizden. Umarım beğenirsiniz. Saç yağından bırakıyorum. Saçımız da önemli sonuçta. Clinique'den bir adet ruj bırakıyorum. Rengi çok güzel. Garnier'in bu vitamin C içerikli güneş koruyucularından bırakıyorum. Kore markası olan kolajen maske bırakıyorum. Bebek gibi kokmak istiyorsanız kesinlikle her kadın dolabında olması gereken o vücut losyonu, vücut sütü. Ama ben losyon diyorum. Yves Rocher'in Evidence serisinin en güzel kokusunun body losyonunu bırakıyorum. Cremi markasının onarıcı serumunu bırakıyorum. Sevdiğim kokudan oluşan parfüm bırakıyorum. Maybelline'in Sky High maskarasını bırakıyorum. Sephora Collection'ın şu rujlarından bırakıyorum. Bu rengi çok güzel bu arada. Molar yapabilirsiniz koyu dudak kalemleriyle. Şu şekilde. Bir adet şöyle çok tatlı göz altı bantlarını bırakıyorum. Maybelline'in Lifter Gloss'larından bu topaz rengi. Size de bir tane bundan bırakıyorum. Flormar'ın bu 244 numaralı dudak kaleminden bırakıyorum. Rare Beauty'nin, ben bunu çok dikkatli kullanın, tamam mı? Çok narin bir allık. Biraz. Ay. Bu hediye kutusuna sahip olmak için yapmanız gereken çok basit. Videoyu beğenmek, yorum yapmak, arkadaşlarınıza göndermek. Bol şans diliyorum.